Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün ekiple, tayfayla bir P U B G Mobile girelim dedik. Umarım iyi bir oyun çıkar. Gençler, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Umarım birinci olabiliriz daha deminki gibi.
Her türlü oluruz.
Her türlü. Beyazıt, senin görüşlerinle birinci olabilir miyiz bu sefer?
Abi takım oyunu yaparsak illaki oluruz yani.
Aynen öyle. <laughs> Takım oyunu her şeyden önemli ya.
Oyunun amacı zaten.
Kanaldaki ilk P U B G e, mobil videosu diyebilirim yani. Şey olarak daha önce ilk bakış falan çekmiştim. Sessiz olarak. Şimdi de ekiple birlikte girelim dedik.
Bu videoya seri like gelecek.
Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Sıkıcı yerleri böler keserim. İyi bir P U B G şeyi çıkartabilirim umarım.
Seri like gelecek bu videoya.
Bu arada sesiniz bana az geliyor.
Var, ben varım değil mi?
Umarım videoya az gelmez.
M dört yüz on altı isteyen var mı?
Gerek yok vallahi. Ha, ben kar doksan sekiz buldum. Bana versene.
Bana versene.
Adam, ha bak
Bende A K M var şu anlık.
ben bak ben size söyleyeyim. Ben ne alsam alayım bu <laughs> maçta. Kar doksan sekiz ne bulsam Adem diyor bana versene. Anasını.
Sniper kullanabilsem ben de kullanırım aslında da işte. Telefondan oyunca zor, oynayınca zor oluyor. Hemen şunda. Adam dibimdeymiş amına koyayım, ben görmüyorum, sen kesiyorsun ya.
Aldım ben aldım.
Red zone.
Dur bir şu binaya girek gel.
Al, attım şeyi. Dürbünü attım dürbünü.
dört x.
Şu karı almaya geldim ben.
Al.
Tamam hadi gidelim.
İstiyorsan dört iki x de var. Adem canavar kamyon yakışır.
Oğlum suya niye soktun aracı?
Çıkar çıkar.
Canavar kamyon sonuçta oğlum, çıkmaz mı hiç?
yedi altmış iki var mı?
yedi altmış iki yok.
Lan yapma, öleceğim şimdi ya.
Hadi binin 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 binin.
Ne oldu?
Aa sıkıyorlar. Nereden sıkıyor bu?
Red zone'a.
Birileri sıkıyordu az önce.
Lan beni almadınız.
Aynen gördüm de işte.
Adem gel Adem koş koş Adem red zone ölme. Adem'i alsana.
Beni alsanıza.
Oğlum haberim yok, gel.
O çocuk geride kaldı. Koy geri bas geri. Beyazı daha baksın da. Adem gel bin. Adem sana var ya arabaya hızlı binmesini <laughs> bilmiyor.
Salak basıyorum bilmiyorum ne yapayım.
Hadi gençler hadi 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 hadi.
Beyler kanala abone olup ve like atmayı unutmayın lütfen.
Canımsın. Lan çarptım.
Canımsın canım. Ben hatırlatmıyorum ama böyle şeyleri ya. Küçük şeyler sonuçta.
Kaç like geliyor bir videoya?
Dur.
Ha adam.
Sağda bir adam mı var? Dur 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 dur.
Bot. Bot. Botu ben alırım.
Öldürdüm. Bayılttım daha doğrusu.
Çalamadım kili. Erdem sen ne yaşıyorsun kanka?
Bana yedi altmış iki lazım.
Orada var da alırsın. Var. Benzin var mı arabanın? Benzin alayım mı?
yedi altmış iki lazım.
O araba nereye gitti? Ha buradaymış.
Ömer yedi altmış iki var.
Yok ki kanka. Bana üç level çanta lazım.
Atla atla atla. Oğlum dur, Beyazıt düştü dur. Dur dur arkada.
Dur beyler beni de alsanıza.
Arkada şey. On, on, arkadaşı da alalım hadi.
Geldim.
Beyazıt hiç konuşmuyorsun ya.
Nereye gideceğiz? İşaretleyin. Nereye gideceğiz?
Benzin basayım mı arabaya? Alan, alanın ortalarına doğru gidelim.
Tam şuraya.
Arabaya benzin basayım.
Gerek yok. Full oğlum benzin zaten. Neye
Çantada
Şimdi abi.
basıyor?
çantada yer kaplıyor.
Biraz gitsin ondan sonra.
Drop var ileride.
Bastım.
Bas ya tamam.
Boş ver dur ya. Ya da gidelim mi drop'a?
Hayır hayır bas.
Bu kamyon canavar.
Aa, e, sağda çatışma var evlerde.
Yalnız güzel araba sürüyor ha.
<laughs>
Vallahi.
Benden daha kötü amına koyayım. <laughs> Beyazıt.
Hemen koşmasaydın ya.
Beyazıt.
Efendim abi. Efendim abi.
Ee, kankam şey izledim benim şu Wolf Team'deki klanımıza alım videomu.
Marked a location. Location.
Yok abi vallahi görmedim.
İzlemedin mi oğlum? Hiç hiç umrunda değil o. Kafana göre. Bir de takip ediyorum diyorsun.
<laughs> Abi benim sorumluluklarım var ya.
Oğlum bizim yok mu? E, videoyu biz keyif için çek çekiyoruz doğru ama bizim de bir dünyavi bir sorumla sorumluluklarımız var.
Ya ben giremedim eve ya.
Oho sen beni çok rahat bir şey sanıyorsun herhalde ya.
Tamam ya.
Şey neyse oğlum e, konudan saptık.
Hallederim hemen.
Şey diyecektim, o klan alım videomdaki konuşmalarım hala geçerli yani. Crisis Raptor Team klanıma gelmek isteyenler gelebilir. Yaş kısıtlamamız yok. Önceden dediğim gibi.
Nereden?
Sadece
Yaş
Kar doksan sekiz var burada.
efendi, adam olun, saygılı davranın, o kadar.
I got supplies. Supplies.
kısıtlama olsun abi be.
Nereden işaret?
Abi şöyle, yaş kısıtlamasını yapmamızın, yapmamamızın sebebi biz Türklerde şöyle bir düşünce var. Kötü bir düşünce. Yaşı küçükse hiçbir şeye hakkı yok. Yaşı küçükse gelemez. Yaşı küçükse bir şey yapamaz. Oğlum bayıldım bu arada.
Aha.
Gençler.
O adam da işaret.
Evet çok güzel çok güzel.
Öldürdü ya.
Nerede abi adam?
Help! Help!
Can abi.
Dur ben sis atıyorum oraya.
Ya öldüğüm yerlere bak ya.
Adamlar takım lan.
Nereden geldiğini görmedim zaten.
Ne alın? Üç, üçgen.
Gördüm adamı.
Ben gördüm ben üçgen beni al. Şuraya geç. Arkasına geç.
Adam hile sanki benim olduğum yere hemen gördü.
Allah belalarını versin.
Oha ama ya. Abi dört numara sen neredesin ya?
Bak benim bay- beni baydı. Ben sis attım önümüze.
Ee, Ömer sen ta ne?
Gençler kavgaya gerek yok. Bir an daha gireriz ya. Bunu da Erangel yaptığımızda tamamdır. Hazırları verin. Erangel'da oynayacağız. Ya yaş kısıtlaması olmamasının sebebi klanımızda işte bu kötü düşünceyi kırmak, önüne geçmek için ya. Küçük yaştaki kardeşlerimizin hakkını yiyorlar yani bazı kesimler. Bu düşünceyi kırmak için yaş kısıtlaması koymuyoruz. on yaşındaki çocuk da gelebilir, otuz yaşındaki bir adam da gelebilir. Sıkıntı yok. Ama efendi olsun, saygılı olsun yeter.
on yaşındaki çocuk da çok küçük olur abi be.
Ney kanka?
on yaşındaki çocuk da yani nasıl desem. Neyse.
Ya misal veriyorum ya, misal, misal.
Hayır yani yine o yaşta var. Discord'da da var da. Ben biraz karşıyım.
<laughs> Oğlum bende yok o hareket ya. Kayalım şöyle. Oğlum bu çok mantıksız olmuş bu ya. Kayma şekli, fizik yok yani, fizik kuralı yok şu an. Öyle yani. Nerede çatışsak ki? School mu, Pochinki mi?
Don't rush.
Okulda çatışabiliriz. Beyazıt.
Abi git Allah'ını seversen ya.
Bizi
School'a gidebiliriz mesela.
Abi biz daha önümüzdeki adamlara takım oyunu yapamıyoruz da.
School'da.
Okula gidiyoruz.
beş dakika bile beş saniye sürmez ölmemiz.
İşaretleyin, oraya atlayalım o zaman. Benim için sıkıntı yok.
İyi hadi school yapalım hadi.
Ya ölürsek ne olacak?
Ölmezsek ne olacak?
Eksi yiyeceğiz. Bu kadar basit.
Ölmezsek bir şey olmayacak.
Hadi oğlum ya, şu videoda birinciliği bir getirelim ya. Az önce oyun çok kötü oldu.
Hadi kula bir gir bakayım sen.
beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadın.
School'da iki üç kilo olmadan çıkmayacağım.
Hadi gençler.
Nereye mı gidiyoruz?
Atlamak üzereyim ha.
E, bir numara kanka sen de takip etsene Beyazıt'ı.
Atla. Al kendini.
Ne yapıyorsun Can abi?
Ne oldu?
Neden beni takip etmiyorsun sen?
Sen takip etmedin.
Oğlum siz beni takip ediyorsunuz sandım.
Abi School'a gitmesek mi diyorum ya.
Bir de artık bu yolu dönüşüyor.
Bence de vallahi öleceğiz bak.
Korkanın çocuğu olmaz.
<laughs> Kral. <laughs> Korkanın çocuğu olmaz.
yirmi kişi indi, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Demirden korksan trene binmek.
Bir içimizden geçsinler de göreyim sizi.
Of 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 of.
Bakın yan yana gezersen hiçbir şey olmaz.
Benim harita yüklenmedi. Ben kesin
Kesin olmaz canım.
Gençler, yabancı bir madde görüyorum. Sağımdan geçti şu an.
Ya ben şöyle hiç school girmeyelim. Gelin Tokiler.
Oğlum burada beni harcarlar oğlum.
Tokilere gel, Tokilere gel.
ama Tokilere çoktan
Yanımda adam var lan.
Oy, oy.
indiler.
Yanımda adam var oğlum.
İsterseniz Miami'ye de gidebiliriz.
Ha, Adam belki mi o?
Tokilere gelin, Tokilere gelin.
Oğlum bir tanecik silah amına koyayım ya.
Abi
Yok abi, bir tane bile silah yok.
harita yüklenmedi daha.
Nasıl yüklenmedi senin
Benim harita yüklenmedi.
Aa oğlum olaya gel.
harita?
Aa. O silah yok.
Oha.
<laughs> Bizde de yok.
Oğlum yemin ederim hiçbir yerde silah yok.
Ben M dört buldum.
Vallahi bende de yok. Livik sanma burayı.
O
Benim oyun çok kasıyor.
Sonunda amına koyayım.
benim internet çekmiyor. Adam iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor.
Okul sahası, şey basketbol sahası. Bir inelim. Ne var burada? Bunlar iş görmez ya.
Altı bana kadar
Üç numara.
Aha.
geri zekalı.
Ha, sana doğru geliyorum ben.
Kahrol düşman. Al sana bomba. Bileşim var.
Ben bu bombayı
İyi silahları yok ya.
Can abi
internet hiç çekmiyor var ya.
Aha. Bayıldım gençler, bayıldım. Bayıldım, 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 bayıldım. Oğlum bir dünya düşman var lan olduğum yerde.
Abi senin ne işin var orada ya? Sen ne <laughs> Allah sen bizden ayrı geziyorsun. Ev savunacağız burada bak. Dört numara.
Ama tükürük silah buldum.
Tamam.
Pompalı duruyorum ben de. Ev savunacağız burada.
Adem gel bize.
Beyazıt basketbol salonunda bir dünya adam var. Onlar öldürdü beni. Bir kişiyi aldım sonra öldüm.
Lan abi yapabileceğim bir şey yok <laughs> burada. Yani iPhone'la ölmem bir hata aslında, biliyor musun?
<laughs> Ne alaka oğlum ya? Ne alakası var?
Abi kral telefonda oynuyorsun yani.
Gençler videomuzu burada bitirelim. Umarım keyif almışsınızdır.
Yani kapı açılmıyor internetin yüzünden kapı açılmıyor.
Zevkine girdik zaten muhabbet olsun diye.
Watch out!
Oynayışıma bakmayın.
İki numara ya, ben sana ne diyorum ya.
Telefondan bu kadar oluyor. Bilgisayardan, emülatörden oynamıyorum sonuçta. Devamı gelir mi gelmez mi?
Anasını sikeyim böyle internet.
Ee, bilmiyorum. Şu anda kafamda bir plan yok, bir şey yok. Arkanda Beyazıt arkandan vuruyor.
Lan nereden vuruyor o?
Otların arasından herhalde,
Otların
Camdan sıktı.
bilmiyorum.
arasından herhalde, bilmiyorum.
Camdan sıktı.
Bir yerden sıkıyor ama anlamadım.
Kit de yok, bir şey de yok, ben ne yapacağım? Geldi adam, geldi adam geldi.
Hadi al onu. Hadi al onu.
Gel buraya, benim olduğum yere gel.
Hadi be hadi.
Daha yan.
yirmi üçüncüyüz oğlum, olmadı böyle ya.
Yuh adam iki metre uzaktan öldürdü.
Neyse videomuzu burada bitirelim.
Ya bug, adamda bug var herhalde.
Serisi gelir mi bilmem. Yani serisi gelir mi diye sormanız bir şey ifade etmez.
Yuh yirmi beş eş.
İyiydi ya, zevk aldım yani. Bir de kendi aramızda atalım. Video uzun olmasın hem.
Ambar mı oynuyor?
Her birinize eşlik ettiğiniz için tek tek teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Beyazıt, Ahmorfin, taktikler konu.
Şey, şey ambar oynayalım mı?